Bir video vardı. Hani bir kız vardı Japon gibi ama bilmiyorum Japon yani. Böyle bir şarkı var diyordu. O şarkı ne arkadaşlar?
Evet.
Alright, ready? Oh my god!
Babanın yolu mu lan? Allah Allah! Ne diyorsun lan sen? Yakarım lan! Yakarım lan sizi! Allahu Ekber! Allahu Ekber! Allahu Ekber! Allahu Ekber! Allah! Allah!
Ananı sikerim ya! Orospu çocuğu, siktir git!
Hı? Baba karşıya geçmeye mi çalışıyor?
Galiba.
Ona yardım edelim mi? Erken gider gideceği yere.
İyi fikir. Hı?
Erken gelmişsin Mehmet.
Pokus. Pokus.
Yok artık ya.
Aha, Oğlum gerçekten işe yarıyor ha.
Nerede? İnanmıyorum. nasıl olur?
Ya geç lan ya, yemezler lan.
Fotoğrafımı çeker misin?
Dur çekeyim çekeyim.
Ya,
Tamam çekiyorum. Poz ver, güzel poz vereceksin ama. <laughs> Ya bunu internette gördüm. Oha. Ayşe şuna bakar mısın bir?
Ha siktir lan.
Nasıl olur?
Göstersene bir.
Gerçekten yok.
Oğlum görmüyor musunuz lan?
Yok. Nasıl yaptın bunu?
Fatih. Şş, Ayşe. Ya bak madem görmüyorsun sana bir şey itiraf edeceğim kızım. Ben seni çok seviyorum. Ölüyorum, bitiyorum sana ama sen bu aşkımı görmüyorsun.
Ozan ne saçmalıyorsun?
Sen beni görüyor musun?
Görüyorum.
Nasıl görüyorsun?
Arkadaşım olarak görüyorum.
Salak.
Eve gitmek istemiş.
Koşarken size bakıyor. Çıksın diye bakıyor. Bak bak şimdi bak nasıl bakıyor bak. Bak, bak şimdi bunlar ne var şimdi bak. Yavaş hızlanıyor. Bak şimdi burada, burada bakıyor size bakıyor bak görüyor musun?
Sağlığınızı tehdit eden riskler sizin ve sevdiklerinizin dört bir yanını sarmış.
Lezzetli. Karşınızda yeni Lay's fırından tulum peyniri ve zeytin aromalı. Kurutulmuş domates.